Hemen hatta bekleyen bir izleyicimiz daha var. Alo.
Alo.
Dursun Yeşil Çankırı'dan. Buyurun efendim Dursun Bey.
Evet. Evet efendim, hayırlı günler, hayırlı yayınlar.
Sağ olun, Allah razı
Sağ olun, buyurun.
Ha.
olsun.
Benim Mustafa hocama üç tane sorum var. Gerçi biz Mustafa hocamla biz kendimiz tanışıyoruz da ama hatırlar ama hatırlamaz bilemiyorum. Fransa'dan Mulhouse Camisi'nde, Diyanet Camisi'nde lokalde beraber oturmuştuk, sohbet etmiştik. Hocam belki hatırlarsınız. Fransa'dan Mulhouse Diyanet Camisi'nden.
Mulhouse.
Mulhouse, evet.
Milhus, Paris mi Lyon tarafı mı?
Hayır, Strasbourg, Colmar tarafında hocam.
Strasbourg tarafı.
Evet, Strasbourg'un yanında Mulhouse, oğlumuz Mustafa ile birlikte gelmiştiniz.
Doğrudur. Geldik, evet evet hatırlıyorum.
Ha, orada oturmuştuk, tanışmıştık sizinle, orada sohbet etmiştik.
Dursun Bey. Döndünüz mü, orada mısınız yine?
Hayır, gidip geliyorum öyle. Ben emekli oldum.
Tamam.
Şu anda gerisin geri Türkiye'de yaşıyorum.
Tamam.
Çankırı'dayım şu anda.
Memnun oldum. Resmini görsem hatırlarım da resmini göremeyince isimden çıkaramadım Dursun Bey.
Doğru, doğru, doğrudur hocam, doğrudur.
Buyurun.
Orada çay ocağında beraber oturduk, orada sohbet ettik, çay içtik hocam <laughs> birlikte.
Ne güzel. Yine otururuz inşallah. Buyurun.
Evet, alalım mı sorusu Dursun Bey?
Hocam benim şimdi size şöyle bir sorum var. Mesela şimdi biz toplum içerisinde kaldığımız zaman mesela diyoruz ki ya benim peder bey şöyle dedi veyahut da kayınpederine mesela böyle benim kayınpederim şöyle yapacaktı.
Evet.
Ha, bu ne derecede doğrudur? Çünkü bizim bildiğimizde peder mesela bir Yahudinin kilise papazlarına dediğimiz bir şey bu.
Doğru. Ama pederin aslı peder, father, mother bunlar Farsçadır. Bunlar Farsçadan İngilizceye geçmiştir. Dolayısıyla biz peder baba demektir. Farsça olarak o bize, Türklere geçmiş. Onu İngilizler kullanmadan önce de biz kullanıyorduk. Papaz anlamında kullanmıyoruz biz bunu. Baba anlamında Farsça olarak kullanıyoruz. Farsça lügata bakarsanız peder ne demek diye baba der orada.
Anladım.
Yani o father mother bile Farsçadan geçmedir kökeni. Sıkıntı yok.
Yani bir sakıncası yok yani.
Sıkıntı yok. Hayır hayır, kayınpeder diyebiliriz.
Tamam.
Ben de zaman zaman kullanıyorum.
Ha.
Bildiğim için kullanıyorum.
Evet, kayınpeder diye çok kullanılır, evet.
Peder ama. Tabii.
Ha. Şimdi hocam bize şöyle bir sorun var. Katılım bankasından promosyon aldık veyahut da alsak.
Hı hı.
Örnek bizim camimizde bir tane şadravan yapılıyor. Biz onu alsak direktmen şadravana verebilir miyiz?
Camiye hiç kullanmayın. Doğrudan fakirin mümkünse yakacak ihtiyacı için, yoksa da bir depremzedeye, bu yıl öncelikle depremzedelere gönderin diye ben söyledim. Ben de doğrudan elimi sürmeden, külliyatta da bir şey yatırmışlar üniversiteden. Hemen aynı gün postaladım, benim hesabımda da kalmasın diye. Hepsini.
Tamam.
Depremzedeler en iyisi.
Tamam.
Evet, üçüncü son sorunuzu alalım.
Üçüncü sorum da şu hocam. Mesela tesbihte devamlı 33, 33, 33 devamlı mesela Peygamber Allah'ın 99 isimlerinde mesela devamlı tek şifre olarak yani şey yapılıyor.
Sübhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber.
Ha. Evet. Bunu neden çift değil de tek?
İnnallâhe vitrun yuhibbul vitra. Allah tektir, teki sever diyor Peygamber Efendimiz. Bir de bilmediğimiz bazı tılsım şifreler vardır. Mesela Fatiha'yı 7 defa okumak, Ayetel Kürsi'yi 7 defa okumak. 7 rakamında tavafta 7 defa tavaf ediyoruz mesela. Tek rakam şeydir o.
Evet. Evet hocam.
Efendim tesbihatta, namazda bile Allahu Ekber diye rükûda eğildik. 3 defa söyleyeceğiz. Daha fazla söylersek 5 söyleyeceğiz.
Evet.
Daha fazla söylersek 7 defa söyleyecek. Peygamberimiz hep tek olmasını tavsiye etmiştir.
Ha.
Allah tektir, teki sever diyor. O yüzden.
Ha, tamam.
Tamam mı Dursun Bey? Başka sorunuz var mıydı?
Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ
Estağfurullah.
Allah'a emanet olun.
olasın.
Sağ olun. Çankırı'ya da, Milhuz'a da selamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.